Bu hafta Aydın Cumartesi günü kurulan bit pazarındayız. Gelin birlikte alışveriş yapalım. Bu görmüş olduğunuz çantalar 50 TL. Görmüş olduğunuz bu kasetlerin hepsi 30 TL. Ben bugün bit pazarından kitap alıyorum 20 TL. Bu görmüş olduğunuz antika saat 300 TL. Bu görmüş olduğunuz sepet 50 TL.
Eskiyi yaşatmak, geleceğe sahip çıkmaktır. Aydın Bit Pazarı'na herkesi bekleriz.